Evet, çok kıymetli Dursunbeyli hemşerilerim. Kırsal mahalle yollarımızda da sathi kaplama asfalt çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor. Hükümetimizin yatırımları, büyükşehirimizin yatırımları, ilçe belediyemizin yatırımları son sürat devam ediyor. İnşallah Kurban Bayramı'nda memleketine, aile ocağına gelen gurbetçilerimiz konforlu bir yoldan buraya köylerine kadar ulaşabilecekler. Ben bu konuda emeği geçen en başta Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz'a ve bütün ekibine, şantiye çalışanlarımıza, bize yardımcı olan muhtarımıza çok teşekkür ediyorum.
Akçaalan Mahalle Muhtarı Ramazan Gedik, başta Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz olmak üzere Dursunbey Belediye Başkanı Ramazan Bahçıvan'a mahalle adına teşekkür ederim. Yollarımız Allah'a şükür çok güzel oldu. Bundan iyisi de olmaz.